Evet arkadaşlar, dünden yaptığım tatlının tavuk göğsü sosunu dolapta bir gün dinlendirdim ve bugün buna portakal sosu yapacağız. Portakal sosunun e, yapmadan önce e, bir üç yemek kaşığı nişasta koydum e, ve bir portakal rendesi rendeledim kabuğunu. Şimdi bir su bardağı portakal suyumuzu da döküyorum içine. Ve bunun üzerine yarım çay, bir çay bardağına yakında şeker ekleyeceğim. Pişirip sos haline, marmelat haline getirdikten sonra bunu e, böyle bu şekilde ocakta çırpa çırpa pişiriyoruz. Marmelat kıvamına gelince soğutup tatlımızın üzerine dökeceğiz. Evet. Evet, iyice kıvamını aldı marmelatımız, gördüğünüz gibi. Oh, <laughs> buhar yaptı. Evet, şimdi bu kıvamıyla yeterli. Evet, iyice çırpıcıyla ben birazcık soğuttuktan sonra marmelatımı bakın şu akışkanlığıyla kıvamına gelecek şekilde çırptım ve şimdi de borcamıma döküyorum arkadaşlar. Tatlımızın üstüne dünden yaptığımız ekmek tatlımız, bakın altında ekmekler, vişne soslu, onun üstünde tavuk göğsü ve bu şekilde de portakallı marmelatı döktük üzerine. Ve bunu yayıyorum. Üzerine isterseniz orman meyveleri, isterseniz vişne soslu parçalar, isterseniz çikolata sosu, isterseniz vişne dilimleri, kiraz olabilir, çilek olabilir. Meyvelerle de soslayıp elma rendesi, şey, elma dilimleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde tüketeceğim. Evet. Tatlımızın son hali bu. Dolapta dinlendiriyoruz. bir iki saat sonra zaten tatlımızı alttan dinlendirmiştik dünden. Bu da sadece şu üstteki portakal sosumuzun soğuması ve donması için. Bunu da dolapta dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz dilimli. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Sağlıklı günlerde kalın.